Evde kullanmak üzere yapmış olduğum çalışmalardan bir tanesi, en zoru, en uzun süreni ama en güzel olanı bence. Lambader yapımını anlatacağım size. Yapımı derken ben bunu videoya çekemedim yapım aşamasında çünkü bayağı uzun sürdü benim için. Isparta'da, Isparta'da başlayıp Adana'ya kadar taşıdıktan sonra Adana'da bitirebildim. Ee, şimdi bu ağacı, bir çıtlık ağacı bu. Normal e, yaş ağaçtan kestik. Balkonda uzun bir kurutma sürecinden sonra yine bir oduncudan şu altında gördüğünüz e, kocaman tablayı kestirip aldık. Kulakları çınlasın. E, babamla birlikte gitmiştik Isparta'da. Ve bu dalı onun ortasına yerleştirebilmek için babam bayağı uğraşmıştı. Ellerine sağlık. Bakın şurada kocaman bir yer açıp dalı yapış.